Düşeceksin kız. Kızım düşeceksin. <laughs> Anneciğim düşeceksin aşağı. Kız gel. Heh, gel. Aferin sana. Çok gitme oraya. Gel. Gel bebeğim gel. <gasps> Ay şaşkolozum, laftan anlayan şebeğim benim. Sen laf anlıyor musun? Hı? Hayır bak. Tırnakların acıtıyor. Bebek o kızım. Senin arkadaşın. O giderse ne olacak? Yalnız kalacaksın. Minnoş. Hiç minnoşa benzemeyen minnoş. Artık bir sakinleş kızım ya. Bir motorunu soğut ya. Kardeş bu soğukta dışarıda mı kalsın annem? Ha?